Mutlu olacaklar. İnsanlarımızın mutluluğu bizi memnun edecek. Herhalde zaman bulamadı arkadaşlar. Leylekler biliyorsunuz Anadolu'da ve Tufanbeyli'de kısmen kutsal kuşlar olarak bilinir. Hacı leylek diye tabir edilir. Uzak iklimlere, uzak bölgelere kışın göç ettikleri için, uzak coğrafyalardan geldiği için biraz da yorgun olmalarından dolayı duygusal bir hava vardır. Leyleğe asla zarar verilmez, hacı leylek diye tanımlanır. Bazı elektrik direklerinde leylek yuvası gördüm. Leyleklerin zamanla elektrik tellerine takılıp öldüğü haberleri geldi. Bunu görünce dedim ki eskiden köylerde her köyün bir leylek yuvası olurdu. Yerel tabirle lalek yuvası derler. Lalek yuvası. İlçe merkezinde benim çocukluğumda değişik noktalarda leylek yuvaları vardı. Bu köylerin, mahallelerin simgesiydi bunlar. Güzel görüntülerdi. Son yıllarda bunu göremez olduk. Leyleklerin elektrik direklerini tercih etmek zorunda kaldığını gördüm. Buradan esinlendim. Arkadaşlarıma dedim ki atıl vaziyetteki bu telefon direklerinden bol bol leylek yuvası yapalım. Buyursun gelsin hacı leylekler. Telden uzak, güzel, güvenli bölgelere yuva yapsınlar. Bunları daha da çoğaltacağız. İlçenin değişik noktalarında köylerimiz de dahil olmak üzere bol bol yapmayı düşünüyoruz. Çünkü bunların yaşam alanları leylek göçü sırasında gökyüzünde çok sürü sürü leylekler oluşuyor. Bunların her biri Anadolu'nun değişik yerlerine gidiyor. İyi yaşam alanı bulduğu yeri tercih ediyor tabii ki yani. Biz de burada iyi yaşam alanları oluşsun istiyoruz. Güven içerisinde yaşasınlar. Bu esinlenmeyle böyle bir adım attık. Hem doğaya bir katkı hem leylek sevgisini, simgesel bir sevgiyi kalıcı kılma. Çocukken tekerlemelerimiz olurdu. Leylekler üzerine tekerlemeler söylerdik. Hacı leylek havada, yumurtası tavada. Aş pişirdim yemedi, köynek diktim giymedi. Hacı leylek evin nerede? Çamlıbel'de, Çamlıbel'in neresinde? İki taşın arasında. Leylek leylek lakırdak, hani bana çekirdek. Çekirdeğin içi yok, Süleyman'ın suçu yok. Bunlar bizim çocukluk teserlemelerimizdi. Leylek sevgisi oradan kaynaklanıyor.